Ağası Ahmet Küçükçelik Ağa. Bir koltuk boş kaldı çünkü. Ahmet Ağa'yı da alkışlarla buraya alıyoruz. Ağır ağa. Ahmet Ağa. Gerçekten sayın misafirler, benim köyüm beş kilometre mesafede Ayağı Büyük Köy. Yıllarca ve bugün de köyümüzün yolu Salman Köyü'nün içinden geçmekteydi. Biz Salman Köyü'nün buğday demetlerini gördüğümüzde bir kale gibi duruyordu. Bizimkiler de onun yanında minyatür kalıyordu. Salman Köyü'nün tınazlarını görüyorduk. Sanki böyle baktığın zaman insanın şapkası düşecek şekilde tınazlar. Bizim köyün komple ürününe bedel. İşte böylesi ağaların kimisinin torunu, kimisinin oğlu burada. Bu ağaları da burada bir kez daha yad ediyor, anıyoruz. Şimdi açık artırmamız açık artırma usulüyle olacak ağalık yarışı. Kim olursa tabii herkes bu köyün gelecek sene bu meydanda ağa seçilecek ve temsil edecek. Evet. Açılışımız ağalık yarışmasının iki bin T L taban fiyatı iki bin T L ile açıyoruz. Evet.
iki bin T L benden iki buçuk.
İsim, İsim neydi?
Yasin Alçı.
Yasin Lafçı diyor ki benden iki buçuk milyon. Yani iki bin beş yüz T L yeni T L. Evet.
Benden üç.
Benden üç dedi. Aslan Çil. Beşe Dağı'nın oğlu Aslan Çil benden üç milyon. Yalnız burada bir eksiklik, ben Hilmi Ağalar'dan kimse yok mu?
Yok, burada yok.
Aslan Çil üç milyon dedi. Evet. Arif Ağa'nın torunu, Cillon Arif'in torunu namı değer. dört bin benden dedi. İşte ağalığını burada gösterdi. dört bin T L eskinin dört milyarı, şimdinin dört milyonu. dört bin lirası. Evet, İlyas Ağa'nın oğlu. Hanedanlığı, misafirperverliği, toplumda temsilcilik yapan, şu anda hac, umre organizasyonu yapan Mustafa Lafçı İlyas Ağa'nın oğlu. Sizi duyalım.
Burada veremiyor, herkes vereceği parayla uğraşıyor. Dört buçuk milyon başka yok. Dört buçuk.
Dört buçuk dedi benden. Mustafa Lafçı İlyas Ağa'nın oğlu dört buçuk dedi. Evet, ağaların ağası, tarihi adını altın harflerle yazdırmış Kadir Ağa'nın oğlu Mustafa Ağa, Mustafa Ambar Kütük, sizi duyalım efendim. Benden beş bin dedi. Evet. Son zamanların en gözde ağalarından, yurt içinde yurt dışında Salman Köyü'nü en iyi şekilde temsil eden Bekir Ağa, sizi duyalım. beş bin beş yüz dedi Bekir Ağa'mız.
Bu, bu bölgenin ortak ağası. Ağaların ağası Muammer Ağa, sizi duyalım.
altı bin.
altı bin lira dedi Muammer. Evet ağam, sizi duyalım. altı bin beş yüz dedi. Ahmet ağamız altı bin beş yüz dedi. Tekrar o zaman başa dönüyoruz. Benden bu kadar diyor. Bağışınız ne olur derneğe?
Maaşımı ben yaptım.
Yaptınız. Ama buradan kalkmanın da bedeli var. beş yüz T L diyor. Görevli arkadaşımız burada isminizi alsın. Peki ben diyor feragat ediyorum. beş yüz T L derneğe bağışta bulunuyorum diyor. Evet Bekir size gelin.
elli yaz elli.
beş yüz.
Çekilsene.
Benden üç yüz lira diyor. Ben de diğer ağalara karşı saygısızlık yapmak istemiyorum diyor. Benden pes bu kadar diyor. üç yüz T L'de bağışta bulunuyor. Evet.
üç yüz.
Arif Ağa'nın torunu dedi ki ben üç yüz elli T L veriyorum, bu işten feragat ediyorum. Diğer ağaların gölgesinde kaldım diyor. üç yüz T L bağışta bulunuyor ve feragat ediyor.
Aynı üç yüz elli de ben veriyorum.
Mustafa Lafçı İlyas Ağa'nın oğlu üç yüz elli T L'de ben bağışta bulunuyor. Bu işten feragat ediyorum dedi. Altı buçukta kalmıştık. Kadir Ağa'nın oğlu Mustafa. yedi milyon dedi. Mustafa Ambar Kütük Kadir Ağa'nın oğlu Mustafa Ağa yedi bin T L dedi. Evet Bekir Ağa.
üç yüz elli baba, üç yüz elli.
Evet. Bekir ağamız dedi ki ben de feragat etmek istiyorum. Mustafa ağama saygısızlık yapmak istemiyorum. beş yüz T L bağışta bulunarak ağalık yarışından çekiliyorum dedi. Alkışlıyoruz, sağ olun. Evet, yedi köyün ortak ağası Muammer Ağa.
Bu kadar e, Salman köylerin ağaların içerisinde benim ağa olmam yanlış olur. Etik olmaz. Ben de e, Sayın Mustafa abime e, ağalığı bırakıyorum. Ben de çekiliyorum. Bağışımı yapıyorum.
Muammer Çuhacı dedi ki bu kadar köyün arasında benim ağa olmam yersiz olur. Ben de bu işten feragat ederek Mustafa abime saygı gösteriyorum. beş yüz T L derneğe bağışta bulunarak ağalıktan feragat ediyorum dedi. Evet Bekir Ağa.
Ben de feragat ediyorum. Mustafa abiye tamam.
Sizin bağışınız.
Yediye. He. Ben bulunurum. Bulunurum ben.
Ben burada rakam telaffuz etmiyorum ama fazlasıyla derneğe yardımda bulunacağım. Ben de feragat ediyorum dedi. O zaman Mustafa Ambar Kütük gelecek yılın Salman Köyü Kültür Festivali'nin, Çekirdek Festivali'nin ağası oldu. Alkışlıyoruz ağamızı. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Şey yapmadım da ben veriyorum. Tamam.